Merhaba arkadaşlar, bugün çöpü şöyle açıyoruz. Bunu açalım.
Aç bakalım Güneş. Açamadın mı? Tamam, dur ben açayım.
Ablam açtı, 3 tane çıktı içinde.
Hadi şimdi onları da aç bakalım.
Nereden açılıyor ki?
O açılma yerleri var ya, oradan.
Bu açtım. Aç.
Hadi bakalım aç.
Canlı.
Çok mu heyecanlısın? Çöpleri alalım şuradan. Ha, çıktı bile. Böyle bir şey çıktı.
Bir tane daha içinde bir şey.
Ne var? Aa, sakız galiba o. Bakalım. Sakız mı? Evet, sakızmış. Tamam. Onun tadına bak bakalım nasıl? Beğenecek misin? Nasıl? Güzel mi?
Hı hı.
Tamam, hadi şimdi bu kutuyu da açalım. Aç kutuyu da. Çöpleri alayım. Evet. Aç bakalım güzel mi? İçinden ne çıkacak? Merak ettin mi? Nasıl açtın kutuyu? Yırttın. Hadi aç bakalım. Aa, ne çıktı? Bakalım. Bu ne? Aç bakalım kutuyu da.
Açmış zaten.
Tamam, hadi aç. Bu ne?
Böyle bir oyuncak çıktı.
Evet, bu kaplan mı? Hadi diğer kutuyu da açalım. Yakala. <laughs> Hadi onu da aç.
Ben bunu merak ettim.
Tamam, hadi onu aç. Onu merak ettiysen onu açabilirsin. Hadi aç bakalım. Ondan da mı sakız çıktı? Sanırım bunların hepsinde sakız var.
Ama bu açılmış.
Nasıl açılmış?
Baksana içine.
Tamam olsun, onu yemezsin.
Bak açılıyor.
Tamam, onu kenara koy, videodan sonra çiğnersin onları. Hadi kutusunu aç bakalım ne çıkacak.
Ay, merak ettim.
Merak mı ettin? Hızlı aç hadi, hızlı.
Açtım bile.
Bundan ne çıktı? Hadi onu da aç, o paketi de aç.
Bu da açık.
Sanırım hepsi öyle.
Açık niye yapmışlar bunları?
Bilmem. Bu ne? Hadi bu oyuncağı yapıp gelelim biz, tamam mı?
Tamam.
Onu ablamız yapmaya gitti şimdi. Biz de bu kutuyu açalım. Hadi bakalım.
Bakalım neye?
Bakalım ne var?
Ben kutuları yırtıyorum ama.
<laughs> Yırtıyor musun? Ama zaten zor açılıyor ya, bir şey olmaz.
Bak.
Hadi bakalım. Ondan da bir tane sakız çıktı. Aa! <laughs> Ondan da bir tane sakız çıktı. Sakıza bakalım. Göster sakızı bize.
Dur.
Hı.
Böyle çık.
Tamam, kenara koy.
Nereden açılıyordu?
Oradan açılması gerekiyor.
Aa, aynı şey çıktı.
Nasıl aynı şey çıktı?
Bunun aynısı mı acaba?
Bilmem. Bakayım.
Aynı şey.
Aynısı mı? Bilmem. Onu kenara koy. Onu yapalım en son.
Ama aynı şunu da yap.
Tamam hadi. Şimdi bak bir paket daha var. Bunu da açalım hemen. Önce şuraları toplayalım. Çöpleri kaldıralım.
Anlayamadık.
Evet.
Döndürüyor da.
Bunu yaptık ama bunun nasıl bir şey olduğunu anlayamadık. O yüzden bunu kenara koyalım. Şimdi paketlerimizi açmaya devam edeceğiz.
Bak.
Hadi bakalım. Şimdi içindekilerine bakalım.
Bakalım bakalım ne?
Ondan da mı sakız çıkıyor?
Bilmiyorum.
Sanırım hepsinde sakız var.
Evet.
O sakızı kenara koy.
Nerede ki görünmedi. Daha açmadım ya.
Kutunun içinde kaldı sakız.
Kutunun içinde değil mi?
Hadi bakalım.
Ay, çok merak ettim.
Güneş, bu kutu hangi renk?
Şimdi renkli.
Hangi renk?
Bilmiyorum.
Yeşil. Açamadın mı? Açayım mı? Hadi açacak inşallah.
Yırttım.
Açamadın.
Döküyorum. Ayırdım. Evet, açıyoruz.
Tamam. Hepsini açmana gerek yok. Ucundan çek çıkar. Bu ne? Bu da mı aynısı? Bu da mı şu sarının aynısı? Bakayım, döndür buraya. Aa evet.
<laughs>
İki kutudur aynıları çıkıyor. Neyse onu kenara bırak. Zaten onun yapılmışı var. Şu kırmızıyı aç bakalım. O kırmızıda ne var?
Ay çok meraklıyım ha.
Kırmızıyı aç bakalım.
Ben bunu merak ettim.
Tamam hadi pembeyi açalım. Çöpleri bu tarafa doğru çeksene. Tamam kalsın.
Bir tane daha çok.
Evet sakızımızı da oraya koyalım.
Ya.
Hadi. Bu hangi renk? Bu kutu hangi renk? Sarı. Evet o sarı.
Çayı. Buradan aç.
Evet oradan açılıyor.
Yere düştü bir tane.
Bir şey olmaz.
Ay yere düştü bir tanesi.
Bir şey olmaz, toplarız. Aa, ondan da aynı şey çıktı. Ama bu kutulardan hep aynı şeyler çıktı. Neyse onu kenara <laughs> koy, hadi şu kırmızıdan ümitliyim. Belki güzel bir şey çıkar. Hadi. Onu koy kenara.
Kanarsın nerede abla?
Oyuncakların yanına koy.
Ha bu.
Evet koy oraya.
Çıkın Evet.
Şimdi kırmızıyı aç bakalım.
Kırmızı.
Bence bunun
Mami. Açık mami.
mavi mi?
Açık mami.
Aa evet mavi. Bence bundan güzel bir şey çıkacak sence?
Bence de.
Hadi bakalım inşallah güzel bir şey çıkar. Göster kutuyu bize. Hayır çıkart kutuyu.
Açık mami.
Güzelmiş rengi. Aç bakalım ondan ne çıkacak. İnşallah aynı şey çıkmaz ya.
Evet ya.
Güzel oyuncaklar istiyoruz artık.
Evet. Ben aynı.
<laughs> Nasıl? <laughs> Bakayım.
Dur açalım.
<laughs> Göster bize de, biz görmüyoruz. Yine aynı şey <laughs> çıktı.
<laughs>
Tamam, biz şimdi buraları toplayıp gelelim.
Bundan çıktı. İki tane aslan çıktı.
4 tane de bu fırlamalı bir oyuncak çıktı.
Dört tane de
Bunun nasıl olduğunu çözemedik. Bir yap bakalım. Nasılmış? Yapamadın mı? Olmuyor galiba.
Tamam hırlatmayayım. Bir daha bak şunu yapmayayım da. Ya
Bence bu kutudan çıkan en güzel şeyler sakızlar. Sence?
ben de.
Bu sakızların hepsini çiğneyecek misin? Aynı tatlı mı? Bir çiğne bakalım. Bir tane daha çiğne.
Ya ama
Hepsini çiğneme. Videonun başında bir tane çiğnemiştin. Onun tadı nasıldı?
dışarıda.
Bununkine bak. Nasıl tadı? Tamam.
Arkadaşlar bye bye. Bye bye. Genişler için teşekkürler. Bye bye.